Tuvaletin kullanımına gelince şurası taharet musluğu, şurası sifon. Şuradaki göstergeyi göstereceğim size. Yeşil şu anda. İşte bu yeşilden kırmızıya doğru döndüğünde bilin ki bunun altındaki kaset dolmak üzere demek. O yüzden bu kırmızı olmadan önce yeşil kırmızı arası iken muhakkak alttaki kasetin çıkartılıp boşaltılması gerekiyor. Şurada bir tane çok basit bir şey, bakın. Bunu açma ve kapatma var. Şu içeriye görecek misiniz? Kapak var. Açılıyor, kapanıyor. Bunu şu şekilde kapalı konuma getirdiğimizde dışarıdan kaseti çıkartabileceğiz. Bu kaseti çıkartmayı göstereceğim size. Bu şekilde anahtarı soktuk. İkisini birden basıyoruz. Şu şekilde. Şunu kaldırıyoruz buradan, bakın böyle. Bu çıkıyor buradan. Herhangi bir yani üzerinize bulaşacak hiçbir şey yok. Tertemiz. Hatta bunu ağır olabilir. O yüzden bu şekilde sanki bir çantaymış gibi götürebilirsiniz. Benzin istasyonlarının tuvaletlerine boşaltabilirsiniz. Şuradaki kapağı açıp bu şekilde boşaltıyorsunuz. Bunun içerisine temiz suyla çalkalayıp atabilirsiniz. Herhangi bir koku hiçbir şekilde olmuyor. Bunu kapatıp döndürüyorsunuz ve o zaten tık diye yerine oturuyor. Ve anahtarla kilitliyorsunuz yine bunu.